Yaz okulu dediğimiz zaman 12-17 yaş grubuna yönelik, genellikle 12-17, bazı okullar 10 yaştan itibaren de alabiliyorlar. 12-17 yaşına yönelik yaz döneminde Temmuz-Ağustos aylarında düzenlenen okullardan bahsetmiş oluyoruz. Bu okulları kimler tercih ediyor? Fransız liselerinin öğrencileri, Fransızca eğitim veren ilköğretim öğrencileri, bir de ikinci yabancı dil olarak Fransızca öğrenen lise öğrencileri. Bu öğrencilere yönelik pek çok Fransa'da yaz okulu var. Yaz okulu neden önemli? Aslında çok kısa süreyle gidiliyor ama yaş daha çok küçük, zihin çok daha rahat alıyor, sünger gibi bütün bilgileri çekiyor. O yüzden kısa süre bile olsa öğrencilere çok faydası olan bir deneyim. Şimdi deniyor ki çok çok işte 2 hafta, 3 hafta, belki maksimum 4 hafta yaz okuluna gidilecek. Ne faydası var bu kadar kısa süreli bir eğitimin? Dilde mucize mi olacak? Aksan mı öğrenecek? Ne kazanacak öğrenci? İlk önce Fransızca ile ilgili gelişimden başlayalım o zaman. Bu faydasından başlayalım. Buradaki okullarda eğitim zaten çok iyi veriliyor. Ama öğrenci bunu pratiğe pek fazla dökemiyor. Bunun yeri Fransa. Ve bildiğiniz gibi öğrenciler velinin yanında da konuşmuyorlar. Ben de Fransız okulu öğrencisiydim. Annemin babamın yanında Fransızca konuşmazdım ki babam Fransızca öğretmeniydi. Ne zaman ki kendi başıma yurt dışına gittim küçücükken, o zaman konuşmaya başladım. O yüzden yaz okulu deneyimi gerçekten önemli. Okullarda öğlene kadar ders veriliyor. Genellikle haftada 20 saat, isteyen öğrenciler tabii ki daha yoğun alabiliyorlar ama 20 saat eğitimin ardından öğrenciler için Fransız öğretmenler, Fransız animatörler, Fransız okul görevlileri eşliğinde aktiviteler, geziler, workshoplar, bilumum grup çalışmaları düzenliyor. Bu çalışmalarda ortak dil hep Fransızca. Olabildiğince Fransızcayı kullanmaları sağlanıyor ki bunu Türkiye'deki okullarında veya buradaki ortamda yapmaları gerçekten zor. Bir de dünyanın her tarafından gelen arkadaşları var. Onlarla paylaşımlar çok farklı, spor karşılaşmaları oluyor, dans çalışmaları oluyor. Bütün bunlar boyunca mümkün olduğunca görevlilerin de müdahalesiyle ana dillerine kaçmadan Fransızcayı konuşuyorlar. Ben de bir zamanlar o öğrencilerden bir tanesiydim. Saint Benoît Fransız Lisesi mezunuyum. İlk kez 12 yaşındayken ailem beni yaz okuluna gönderdi. Derslerde çok güzel şeyler öğrendik ama asıl ders dışında Yaşadığımız şeyler, odamızda bir arkadaşımız çok hastalandı, ona destek olmayı öğrendik. Odamızı, bavulumuzu toplamayı öğrendik. Birçok arkadaşımız ve ben dahil yatağımızı yapmayı yaz okulunda öğrendik. Veliler müteşekkir kaldılar daha sonra. Yabancı bir kültürü öğrendik. Şöyle ki okulda eğitim alıyorsunuz ama orada işte gezerken dinlediğiniz müzik, birilerinin birbirine seslenirken kullandığı Fransızca, sokakta gördüğünüz tabela, yol tabelaları, bütün bunlar daha farkında olmadan küçücük yaşta zihninize kazınıyor. Ben daha sonra da çok yaz okuluna gittim ama o ilk deneyim, o küçücük yaşta zihnime kazınanlar hiç unutulmadı. 3 hafta boyunca hem Paris'i hem okula yakın işte La Rochelle gibi yerleri gezdik. Şimdi tabii artık yaz okullarında çok seçenekler var. O zamanki gibi değil. Paris ve çevresinde, Güney Fransa'da, Montpellier tarafında pek çok seçenek var. Yazın özellikle güney tercih ediliyor son senelerde. Artık yalnızca yatılı okul değil, aile yanı seçeneği var isteyen öğrenciler için ki hazır olan öğrencilere biz bunu her zaman tavsiye ediyoruz. Özellikle 14 yaşından büyük, 14-17 yaş arası öğrencilere aile yanını tavsiye ediyoruz. Büyük şehirleri bu yaş grubu için çok fazla tavsiye etmiyoruz. Yani yaz okulu için bir Paris'in merkezi iyi düşünülmesi lazım. Ama Nice gibi, Antibes gibi, Cannes gibi yerlerde hem çocuklar güvenle seyahat edip geziyorlar, hem iklim çok güzel, gezi seçenekleri tam onların yaş gruplarına göre. Zaten öğrencilerin A'dan Z'ye, yani uçaktan indikleri andan itibaren bütün her şeyleri programlı. Dakikaları, saniyeleri programlı. Hiç boş kalmıyorlar. Ders bitiyor, aktivite, aktivite bitiyor, işte gezi, gezi bitiyor, akşam barbeküye gidiyorlar. Sürekli grup çalışmaları var. Olabildiğince o kısacık sürede öğrenciye çok konsantre eğitim veriliyor ve donanım kazandırılıyor. Yani bu yalnızca Fransızcanın ilerlemesi değil, bunu mutlaka böyle anlamak lazım. Fiyatlara da bakarsak, Güney Fransa'da haftalık yaz okulu ücretleri şu anda 850 Euro'dan başlıyor. Paris bölgesine çıktığınız zaman fiyatlar biraz daha artıyor. Gene haftalık 1050 Euro gibi. Bu fiyatlara ne dahil? Haftada 20 ders, bazen 22 ders eğitim, aile yanında veya yurtta konaklama, tüm yemekler, günde 3 öğün yemek, hatta Fransa'da ikindi kahvaltısı alışkanlığı vardır, goûter derler. İkindi kahvaltısı pek çoğunda dahil, havaalanı transferleri dahil.
Ayrıca bütün okulun önceden bildirdiği aktiviteler, geziler dahil. Bazen bu gezilerin dışında ekstra bir konser, orada hani sonradan öğrenilen işte bir film gösterimi olabiliyor. O zaman öğrenciler eğer isterlerse ekstra ödeyerek buna katılabiliyorlar. Biz idealist yurt dışı eğitim olarak yaz okullarına çok önem veriyoruz ve bu konuda gerçekten çok özenli çalışıyoruz. Fransa yaz okullarında okul seçimini yaptıktan sonra kayıt işlemlerine geçiyoruz, vize işlemlerini hallediyoruz. Velilerimizin haklı olarak bazı tedirginlikleri oluyor. Özellikle ilk kez yurt dışına yollayacaklarsa çocuklarını. Onları mutlaka rahatlatıyoruz. Neler yaşanabileceğini, nasıl müdahale ettiğimizi detaylı olarak anlatıyoruz. Öğrenciyle yaşı genç de olsa, ister 12-13 olsun, baştan biz de iletişim kuruyoruz. Yani sadece veliyle iletişimde değiliz. Zaten şu anda o kadar bilinçli bir nesil var ki yurt dışına giden öğrenci önceden bizi de tanıdığı için WhatsApp üzerinden, telefondan orada bir sıkıntı yaşadığında çoğunlukla velisiyle irtibata geçmeden bize danışacak kadar kendini yakın hissedebiliyor. Biz de bunu baştan sağlıyoruz. Gidiş öncesi mutlaka işte bavuluna ne konacak, orada ne yapacak, acil durum telefonları, bunların hepsini öğrenciyle ve velimizle paylaşıyoruz. Biliyorlar ki çocukları orada olduğu sürece ve öğrenci de biliyor ki orada olduğu sürece 24 saat idealist yurt dışı eğitimdeki danışmanına ulaşabilir. Bunun rahatlığı var hepsinde. Zaten gidip dönen öğrenciler de mutlaka bir sonraki sene gene başka bir yere gitmek üzere bize geliyorlar.